Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Volta futbol oynayacağız babamla. Eğer ben yenersem babam bana Bianchi veya Ümit bisiklet alacak. Gerçi 4'e 4 kare boş demeyelim. 5'e 5 diyelim. Bana seç takımını.
Sen kim alıyorsun?
Ben şu benim bulduğum bir tane takım var ya, ikonlar takımı. Onu alacağım.
Ben de Beşiktaş alacağım.
Tamam. Arkadaşlar aldım ikon takımımı. Arkadaşlar yani yenmeyi düşünüyorum bisiklet almak için. Bak beyaz formayı seçsen karışır böyle.
Hı?
Beyaz formayı seç böyle karışır. Çok güzel. Adidas. Tamam kadronu seç. Arkadaşlar şöyle diyeceğim. Şuraya Carlos. Bundan sonra Pele. Pele'yi şöyle alacağım. Ronaldinho. Ronaldinho da şurada kalsın.
Ben hazırım Göktuğ.
Tamam ben hazırlıyorum. Figo'yu mu koysam? Luis Figo. Luis Figo alayım oraya. Gerçi Luis Figo burada niye oynasın ki? Tamam ben de hazırım. Başlıyorum baba. Baba.
Tamam.
Başlıyor arkadaşlar. Başla baba. Çok iyisin kafa.
5'te biter mi?
Yok. Şey normal bildiğim volta.
5'te biter hepsi.
Yok baba kafa bir röveşata Mert. Mert çok iyi çıkardı. Svensson çok iyi sıçmayı. Pele gidiyor. Pele Mert. Arkadaşlar ilk video 5 like demiştim ve bana bir like atmışsınız. O yüzden bu videoda 20 like istiyorum. Bayağı çoğaltacağım. Serinin yenisini gelmesi için 20 like yeterli. Tamam Carlos. Pele. O Svensson. Svensson'un atağa çıkıyor Beşiktaş. Svensson. Svensson Semih Carlos. Carlos araya girdi. Carlos şut Jeton. Jeton arka çıkardı. Bir daha Carlos ve Pele. 2-0.
İkonlar kadrosu 2-0'a geçiyor şimdi Pele. Pele Mert. İyi uzandı. Şimdi Semih Pele Pele. Ronaldinho yine Mert. Mert şov yapıyor. Şimdi Semih. Semih Schmeichel ve direkt. Ardından Pele. Pele bir şut gol. 3-0. İkonlar kadrosu 3-0 yaptı skoru. Baba bisiklet geliyor galiba.
Bilmiyorum. Bakalım.
Ronaldinho. Pele. Pele. 4-0. Bir gol daha ve Beşiktaş yıkılıyor. Burada arkadaşlar yemememiz lazım tamam. Fark atmaya çalışacağım. Cafu tamam. Bu arada arkadaşlar herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Zaten çıkıyorlar.
Bu maçı çevireceğim yoktu.
Ya baba he he ya.
Görürüz.
Nereden sallıyorum? Cafu'm var benim. Carlos'um var savunmada. Savunmaya geçen çok zor. Kalede Schmeichel var. Tamam olsun. Beşik. Ronaldinho. Yapıştır. Mert her topu çıkartıyor bunu. Bir pırası Mert. Ronaldinho çevirdi. Gedson. Gedson Fernandes. Son bir atak ve maç sona eriyor. Ya ilk yarı. İkinci yarı başlayacak. Ve ikinci yarıya ikonlar başlıyor. Ronaldinho, Svensson. Evet, Svensson.
İyi izle.
Bu arada arkadaşlar bisikleti eğer kazanırsam almaya gittiğimde kısa bir video atabilirim. Oh, yani gol sandım.
Arkadaşlar bu arada yazın veya Trendyol Süper Lig'in ilk günleri çıkabilir. Avrupa maçında şey yapabilirim, yayın açabilirim. Lan nesin sen ya? Nereye gol? Ne oldu baba? Geri dönme ayarları suya düştü.